Antalya'da maça Kayserispor başladı. Freddy yerden gönderdi Haji Wright'a. Wright top aldı. Haji Wright son anda dokundu. Bilal. Bilal Bayazıt kalesinde gol şans tanımadı. Dakika 9. Dağ'dan Bünyamin'e. Antalyaspor yine geliyor. Bünyamin'den Wright'a doğru. Kolovetsios dokundu. Fernando kontrol. Fernando! Kaleyi bulamıyor Fernando. Arka arkaya pozisyonlar Kayserispor kalesinde. Önce Wright, ardından Fernando. Freddy boş alan bulmaya çalışıyor Dao. Şimdi onun önüne Alassane Dao. Uzodima karşıladı Alassane Dao. Kaleye doğru yöneldi. Larsson. Larsson. Çalımı attı Larsson. Yerden Fernando'ya. Fernando diğer kanada. Bünyamin hücumda. Şimdi orta ceza sahası kafa dışarıya Freddy. Net fırsat. 23. dakikanın son saniyeleri. Golü kaçıran Freddy. Freddy. Pasta hata. Sekti Mane'den. Haji Wright'a pas. Haji Wright ceza sahasında ters bir vuruş Bilal. Arif hemen hamleyi yaptı. Bünyamin 3 Kayserisporlu önünde. Şık pas verdi Dao'ya. Dao çok iyi döndü. Alassane Dao'dan Wright'a pas. Haji Wright bekledi. Haji Wright aradan bıraktı. Güray geldi. Ortayı yaptı. Şut direkten döndü. Bir şut daha gol! Haji Wright! Antalyaspor öne geçiyor. Antalyaspor soldan geldi. Sağ taraftan atak devam etti. Haji Wright'la gol geldi. Uzun süre sonra 3 Ocak'tan bu yana golle buluşamayan Haji Wright golünü atıyor. Antalyaspor 1-0 önde. Şimdi Haji Wright. Haji Wright kurtardı Arif'ten. Wright gidiyor çaprazda. Haji Wright gitti. Haji Wright, kaleci Bilal. Bilal Bayazıt erken yatmadı yere. Son ana kadar bekledi Wright'ın önünde. Bilal.
Wright'ın önünde. Şimdi Haji Wright döndü. Haji Wright kendi gitti. Haji Wright gitti. Ceza sahasında çaprazda Wright son anda müdahale. Freddy'den kafa dışarıya. Haji Wright yıkılmadı. Wright dönüyor. Wright gidiyor. Ceza sahasına giriyor. Arka arkaya müdahaleler. Son anda savunma girdi Gökhan. Kanattan Güray geliyor. Güray Vural. Haji Wright. Freddy içeride. Wright gitti, kaleye baktı. Wright çalıma attı. Haji Wright şimdi yerden gol! Freddy bekledi. Wright'a sarıldı Freddy. Golde büyük pay senin dedi. Antalyaspor 2-0 yaptı. Taraftar önünde Freddy böyle seviniyor. Fark 2'ye çıktı. Gol Freddy. Larsson. Larsson'dan pas Güray'a. Güray hücumda yine. Güray ortayı yaptı. Savunma dokunamadı. Freddy aldı topu. Hücum devam ediyor. Freddy aldı soluna. Freddy kaleci. Bilal dönen top Güray sağ ayak. Dışarıya. O çok fazla kullanmadı sağ ayağıyla Güray Vural. Dimitris Kolovetsios. Mehmet Yam önünü alamadı. Kemen'den pres. Şimdi Kolovetsios topu aldı. Kolovetsios kaleci Elton. Dönen top Kemen. Kemen bir müdahale daha Güray. Kemen yine aldı, yerde kaldı. Volkan Bayarslan bayrak kaldırıldı dedi. Offside. Offside. Veysel uzun bir top. Wright'a doğru. Sam Larsson kanatta Güray geldi yine. Güray topu aldı. Güray ortayı yaptı. Kafa dışarıya Freddy. Thiam, Gavranovic, ayak koyan Fernando. Top kapma mücadelesi Antalyaspor'da kaldı. Freddy'den Dao'ya. Wright içeride. Alassane Dao'nun ortası. Haji Wright kafa gol! Haji Wright! Kafayla çok sert kaleye. Gol Wright! Antalya'da tribünler ayakta. Gol geldi Haji Wright'la. Kemen çok şık hareket. Ufuktan kurtardı. Gavranovic, Thiam önünde. Solda Ramazan var. Şimdi Uzodima da geliyor. Ramazan topu aldı. Uzodima'ya bıraktı. Uzodima kaleye doğru. Kaleci Elton. Ramazan yerden gönderdi.
Bertu tek başına baskıya geldi. Arif Bertu ayakta kaldı. Bertu topu aldı. Bertu çaprazda. Bertu kaleci Bilal. Bertu Yıldırım. Şimdi Bünyamin ortayı yaptı. Bertu yerde kaldı. Hücum sürüyor. Cemali dışarıya. Larsson. Çok şık hareket Larsson. Bir şık hareket daha. Ortayı yapıyor. Kafa sekti. Bertu gol! Bertu Yıldırım. Bertu golünü attı. Antalyaspor formasıyla golünü attı. Golün ardından gökyüzünü gösteriyor. Çok zor anlar yaşadılar. Çok güç anlar yaşadılar. Maç bitiyor. Maç 4-0 bitiyor.